Herkese günaydınlar. Bugün güne çilek reçeli yaparak başlıyoruz. Dün akşam hazırladık eşimle. Daha öncesinde şöyle bırakayım. Daha öncesinde bir şey gördüm aşağı indiğim vakit. Erikler. Bunca eriği sabah Rex'i gezdirirken toplayamaz herhalde eşim. Bunu %100 eşim buraya yıkadı koydu. Sabah sabah tabii ki kim olacak? Bir de komşularımız şey yapıyor bizim. Fazla meyvelerini, üzüm olsun, erik, yemiş, incirler, bunları torbalara koyup bizim bahçe kapılarımıza asıyorlar torbayla. Dışarıya bir çıkıyoruz. Aa, birisi üzüm koymuş, birisi yemiş getirmiş. Ya bayılıyorum bu hale. Buraya geldiğimizde yaşadım bunu ilk. Bakıyorum Allah'ım diyorum kim bırakmış bunu buraya. Ama çok hoşuma gitti bu hareket. Gerçekten güzel hareketler bunlar. Bunlar da akşamdan kalan bulaşıklar. Akşam yemeğinden sonra çay faslı, çerez filan derken bunlar da akşamdan kaldı. Öncelikle ocağımızı açalım. Çileği kaynatmaya başlayalım. Şöyle üzerine açalım. Bir kaşık çıkarayım. Karıştırayım. Şöyle bir karıştırayım. Hiç su koymadım. Akşamdan beklettiğim için bu kadar su çıktı. 2 kilo çileğe 2 kilo şeker koyuyorum. Şimdi kaynamaya bırakacağım. Kaynamada da fazla kaynatmıyorum. Güneşte kaynatıyorum. Fokurdamaya başladıktan 10 dakika sonra ocağı kapatıyorum. Bir tepsiye döküp güneşe çıkarıyorum. Güneşte kaynatıyorum. Çayı da koydum bir tarafa. Evet, kaynamasını bekleyeceğim şimdi. Bu arada da ortalığı bir toparlayayım. Bulaşıkları yerleştireyim yerine. Reçelimiz kaynamaya başladı. Çay demlendi. Oğlumun yemeğini de hazırlıyorum. Birazcık ısıtayım dedim. Çünkü dolaptan çıkardım. Böyle soğuk soğuk yedirmiyorum ona da. Bugün Urla'ya gezmeye gideceğiz. Annem, babam, teyzem, kız kardeşime geldiler. Onlar oradan çıkacak Gülbahçe'den. Ben de buradan Zeytin Alan'dan çıkacağım. Urla'da buluşacağız. Orada biraz gezeriz. Oradan teyzemi alıp bize geçeceğiz. Bugün günümüz gezmekle geçecek. Evet, reçelim kaynadı. İstediğim kıvamda. Biraz sulu görünse de dediğim gibi bunu güneşte kurutacağım. Yoğunlaşmasını sağlayacağım. Valla güneş de yok. Zannedersem yarın da yağmur yağacak şansıma. Bakalım artık içeri dışarı Çıkararak şey yapacağız. Bunu yoğun bir hale getireceğiz. Şimdi ocağı kapatacağım. Kahvaltı edelim. Bugün kahvaltıda eşim de benimle. Hep birlikte onunla bir kahvaltı yapalım. Evet, çatıya çıkardık. Şimdi burada güneşte kuruyacak. Nasıl salçayı kurutuyoruz? Hem kıvam alacak. Rengi de çok güzel olacak. Şöyle biraz etrafa da bakalım. Limon ağacımız. Bu ağacın limonları o kadar güzel ki aroması başka bir limonda yok diyebilirim. Herkes çok beğeniyor, komşularım falan. Yemeğe kıyamıyoruz diyorlar. Direkt limonata için hazırlıyorlar. Limonata yapıyorlar. Hazırlanmaya başlayayım. Çok sıcağa kalmayalım. Evet, ben hazırım. Gidebiliriz. Aslında bugün eşim beni hastaneye götürmek için iş yerinden çıkıp eve geldi. Bu gezi de ona sürpriz oldu. İlk önce bir hastaneye gideceğiz. Testim var. Onu yaptıracağım. Oradan doğru Urla'ya geçeceğiz. Zaten arası 5 dakika bir şey. Bugünü böyle geçireceğiz. Şöyle etraftan güzel görüntüler de verelim. Biraz sonra deniz manzarası. Ya her bir köşesi keyifli Urla'nın. Burayı o yüzden çok seviyorum. Şimdi Kalabağ'a doğru gidiyoruz. Çok istediğimiz bir şeydi. Böyle sahil kenarında yaşamak. O da nasip oldu çok şükür. Çünkü denizi çok seviyorum. Hemen 2 dakika içinde sahile inip yürüyüşümüzü yapıp orada çay içebiliyoruz. Akşamları çok sıcak havalarda. Akşamı orada geçiriyoruz. Hafta sonları bu yol o kadar kalabalık oluyor ki 2 saatte şu yolu bitiremiyorsunuz. Çıkamıyorsunuz buradan. O kadar bir yoğunluk oluyor. Ya Urla'da doğayla iç içe olmak çok güzel. Bir tarafta deniz, bir tarafta tarlalar, zeytinlikler, mandalina ağaçları.
Evet, bu ışıklardan sola dönüp Urla merkeze doğru yol alacağız. Geldik sayılır artık. Şimdi Urla merkezde annemlerle bir konuşacağım. Oradan hastaneye hemen geçeceğiz. Hastaneden sonra zaten hastanede çabuk işimiz bitecek. Oradan tekrar Urla'ya gelip hep birlikte Urla'yı gezeriz. Bir yerde oturup kahve içeriz, sohbet ederiz. Urla'nın tadını çıkarırız. Karşıyı çok güzel düzenlemişler. Çok çabuk toparladılar burayı. Yollar da bir o kadar çabuk olsa iyi olacak da yollar felaket.
Oluyor.
Lokma hazırlıkları. Hayırlar başlayacak. Daha yeni lokmayı dökecekler. Evet. Şimdi Malgaca'ya doğru gidiyoruz. Buluştuk bizimkilerle. Evet. Evet, buradan Sanat Sokağı'na doğru yürüyeceğiz. Sonra Malgaca Pazarı'na gideceğiz. Ölümsüz çiçeklermiş bunlar, ölmüyorlarmış. Ben de almıştım. Gerçekten çok uzun süre yaşıyor, dayanıyor. Oh, küpe çiçekleri.
Halacığım uzaklaşma. Rex. Aynur teyze. Aman Aynur halam pardon.
<laughs> Aynur hala, ağzımız teyzeye alışık. Halacığım.
Senin köpeğin var mı?
Söyle bebeğim. Var aşkım, Rex'im var. Burası da meşhur gazozcu. Bütün eski gazozlar burada var. Burada meşhur kokoreççimiz var. Şu lezzet kokoreç. Çok güzel. Gerçekten kokoreçleri çok güzel. Gelirseniz buradan yiyebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Evet, sanat sokağına girdik. Bizimkiler önde. Eşimle babam. Çok güzel el işleri yapılıp satılıyor.
Gene 50 lira. Gelen hali 20-25'ti. Gelin 50 lira dedi.
Ay çok güzelmiş böyle. Elimi tutar mısın?
Evet.
Tamam tamam. Babana söyleyelim öyle.
Kitapçı burası harika. Girmiştim daha önce. Malgaca pazarına geldik. Burada oturup bir çay içeriz. Evet, Arasta Çarşısı. Küçük bir çarşı. İki sokaktan oluşuyor. Dükkanlar var. Ay buradan önlük alayım kendime. Böyle bu kadar. Şu önlüklerden bakalım. Ama beğenmedim de. Elbiseler. Ha, şu elbise güzelmiş. Burası Malgaca'ya çıkan sokak. Malgaca. Sağ. Şimdi de Malgaca'ya girdik. Bak şöyle bir yuvarlak çizelim. Buraya oturacağız. Bak şuraya oturuyoruz biz. Ha, burası beni çok sinir etti. Şurası var ya. Allah'ım beni öldürdü sinirden. Temizletmeye kalktı bana. Belki de kahvemi de yaptıracaktı. Kaldırmış minderlerimi. Ay ay. Gel şöyle çekelim. Evet. Böyle çektik.
Buradan şu aşağıya da inelim. Buradan döneriz. Uca kadar gidelim.
Bak karşı taraf dondurmacı. Gelato dondurma.
Tamamdır. Dondurmacı, Kavaköy dondurmacısı. Urla'yı gezdik. Şimdi Urla İskele'ye doğru gidiyoruz. Annemleri gönderdik. Onlar kız kardeşime gittiler tekrar. Biz teyzemle birlikte yola devam ediyoruz. Biraz da İskele'yi dolaşalım. Oradan da yavaş yavaş eve geçeriz. Şimdi de İskele'ye giderken Meba Çiçekçiliğe uğradık. Burası harika, harika bir yer. Ortancalar, çiçekler harika, harika. İçeriye girin, çıkmayın. Çok güzel. Çok güzeller. Şu renklilere bayıldım. Bunlardan bir tane alabilirim. Bunlara bayıldım. Renkler harika. Cennet bahçesi gibi bir yer ya. Burayı çok seviyorum. Geçen yıl da buradan almıştık. Bahçe için bahçe düzenlemesi yaptık. O zaman bayağı bir çiçek almıştım. Şimdi de saksı bakmaya geldim. Dekoratif oda içine, deve tabanına saksı bakmaya geldim. Biraz çabuk çabuk şöyle <laughs> çekiyorum. Çok güzeller. Evet, saksılara bakalım artık. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok farklı. Çok farklı bir çiçek.
Hadi bunları da çekeyim de ondan sonra alayım <laughs> saksımı. Bunlar da çok tatlışlar ya. Şunlara bakın. Çok güzeller. Evet, bunları da gösterdim. Artık saksımı alabilirim. Evet, saksılara geldik. Şöyle bir gözden geçirelim. Benim evdeki saksıya benzer saksılarım var. Evet, onlardan görüyorum da şeye karar veremedim. Aynısını mı alsam diye ona karar veremedim. Yani şunun gibi bir şey ama tam da böyle değil evdeki. Bir bakalım. Ne var ne yok bir bakayım. Şunu da beğendim. Bu da çok güzel duruyor. Şimdi bizimkilerle birlikte bakalım. Şöyle ben tekrar çekeyim. Rahat rahat bakalım. Evet. Saksı almadık ama çiçeği aldık, gidiyoruz. Şimdi de Kalabak'ta yola devam ediyoruz. Burada Urla Kum Denizi plajı var. Burası halka açık. Bilginize. Çok güzel bir yer. Sahili güzel. Biraz kalabalık oluyor halk plajı olduğu için ama haberiniz olsun yani. Buradan size bilgilendireyim. Gelmek isteyenler buraya kum plajına gelebilirler. Biz geldik Rex. Geldik aşkım. Tamam tamam tamam. Tamam, baba açacak şimdi kapıyı.
He.
Çıkacağız aşkım. Ama araba geliyor Hasan, bir saniye.
Araba geldi.
Araba geliyor.
Orhan abi.
Ha, Orhan abi mi? E tamam, yabancı değil. <laughs> Orhan abi gelmiş. Tamam. Hadi bakalım, gel gel gel. Gelmiyor musun? Teyze girsen istersen, açtın mı Hasan? Gel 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 gidelim gel. Gel. Tuvalete çıkmadın sen bugün, gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım, sen bugün çıkmadın. Bize tavır yaptı. Evden çıkmadan önce salalım dedik. Dışarıya çıkmadı. Tavırlı çocuğum benim. Ay aşkım benim. Tamam mı? Tamam mı? Ay tamammış, artık eve gidiyor. Eve gel, eve gel. Eve geldik. Hemen çayı koyayım. Bir yorgunluk çayı içelim. Kendimize gelelim. Gezmek güzel, bir de yorgunluğu oluyor. Evet, bunu da hazırlayalım. Çayımız demlenirken ben de akşam yemeği için hazırlık yapayım. Tavuk aldım. Tavukları yıkayalım. Sonra soslayayım. Hop.
Süzgü çıkarmayı unutmuşum. Biraz sonra çayımız demlendi mi? Çayımızı içelim. Yorgunluk atalım. Hemen geldim. Şu tencereyi yıkadım. Çilek reçeli yapmıştım. Onu öyle bırakıp çabuk çabuk çıktık evden. Onu da yıkadım. Sırada tavuk var. Onu halledelim. Bir süzgü çıkarayım. İlk önce biraz da sirke dökeyim içine de sirkeli suda şöyle birazcık bekleteyim. Ondan sonra tekrar yıkar. Süzgüye bırakırım. Bu da hazır olsun. Şimdi yine elimi yıkayacağım. <laughs> Sirkeyi almadan işe başlarsam böyle olur. 10 sefer el yıkanır. Onu da alıp geleyim. Önemli değil. Evet, burada bekleye dursun. Ben tekrar çayla ilgileneyim. Yanına birkaç parça bir şey aldık. Atıştırmalık. 5 çayı yapacağız. Evet, tam 5 çayı. Çayın yanına tahinli çörek ve simit aldım. Ya Urla'ya ne zaman gitsek bundan bir tane alıp geliriz eve. Fırın çok güzel yapıyor. Beğenerek yiyoruz. Şimdi onları da şöyle bir parçalayayım. Şuradan. Şöyle dilimleyelim. Biraz sonra biraz parçalayacağım bunu. Şöyle ayıralım. Çayın yanında güzel gidiyor akşamüstü dolaştığımız vakit. Şöyle silkeleyeyim. Şimdi de simit. Vallahi çıtır çıtır. O kavrulmuşu ben yerim. Eşim pek sevmez öyle kavruk. Bunu da eşime parçalayayım.
Acaba birer kere daha şöyle bölsem nasıl olur? Dedim ve böldüm. Evet. Bunlar da hazır. Bunları da tabaklara koyarım. Çayımız da demleniyor. Evet, tabakları da hazırladım. Dışarıya götürelim. Çayları da dolduralım. Bizimkiler çayları içerken ben tavuğu da hemen süzgüye koyayım. Süzülmeye başlasın.
Bu oyuna artık bir son verelim. Ben Zeynep'le ilgili konuşmaya geldim.
Ondan sonra soslarım.
Artık her şey açığa kavuşursa buraya da bu kadar çok gelmem.
Çaylarını da vereyim. Dolaba koyduktan sonra tavuğu ben de çayımı içerim.
Zeynep'e babası olduğunu
Evet, gelsin sıradaki iş. Tahtamı da göstereyim. Üzerine yazdım. Hamur tahtası, sebze tahtası bir de et tahtası var. İki tane de ayrı tahtam var. Onlar da sebzeyle et tahtası. Şimdi de bu ekmeklerimi dilimleyeyim. Bunları poşetleyeyim. Doğru derin dondurucuya kaldırayım. Kara kılçık ekmeğimiz. Bugün eşim gelirken almış. Çankaya'da Ata Fırını var. Oradan alabilirsiniz İzmir'de oturanlar. Çok güzel bir ekmek. Bu ekmeği yedikten sonra diğerlerinin çok yapay olduğunu, çok içinde katkı maddelerin olduğunu zaten hissedeceksiniz. Evet. Hazırlığa devam. Poşetlere koyacağım bunları. Daha var, doğrayacağım. Şöyle büyükçe bir ekmek. Her gün şöyle üçer dilim çıkarıyorum. Öyle tüketiyoruz. İşe devam. Bu ekmekleri biz daha öncesinde Ulamış'tan alıyorduk. Ulamış da bize yakın bir köy. Oraya gidiyorduk. Oradan alıp dondurucuya atıyorduk. Şimdi eşimin yolunun üzerindeki fırına getirmişler. Geliyormuş. Hemen yol üzerinde diye oraya. Oradan almaya başladı. Öbür türlü köyü de gezmiş oluyorduk. Köy çok güzel. Bir gün oraya da gider. Orayı da çekerim size. Orası da harika bir yer. Evet, kesme işlemi bitirdim. Birkaç tane de paket yaptım. Hemen diğerlerini de paketleyip dondurucuya atayım. Tezgahın üzerini kilorakla sildim, temizledim. Şimdi de pirinci ıslattım. Pirinç pilavı yapalım. Çok az bir şey. Yanında böyle tırtıklanmalık tavuğun yanına. Sebze kutularımın hepsi dolu. Sıra bunlara geldi. Bunları da böyle bezle şu poşet içine geçireceğim. Bir tane büyük kutu var ama ona da şey dolduracağım. Karpuz kesilecek şimdi. Ona da karpuz koyacağım. Şöyle bezle koyduğum biraz daha iyi oluyor. O kutular boşaldıkça bu biberleri ay paketleyemedim de.
Şöyle yapalım. Şimdilik hemen ortadan kaldırmak için şöyle apar topar bir şeyler yapıyorum. Bunları da hemen dolaba kaldırayım. Rex otur. Otur. Şımarma. Tamam, kapanış yapıyoruz. Evet. Akşam oldu.
Ay haplayacak üstüne.
Soframızı kurduk.
Ay, ay.
Mangallar tütüyor.
Otur bakayım. Anlamaz ki beni, dinlemez.
Yenilerini sıralıyor eşim. Evet. Kapanışı yapalım. Bugünlük bizden bu kadar. Herkese afiyet olsun. İyi akşamlar.